Merhaba, yeniden birlikteyiz. Bu kez de ikinci videomuzla sizlerleyiz ve bu videoda sizlerle yine iletişim konusunda genel bir takım şeyleri paylaşacağız. Şimdi iletişim deyince hep konuşmak geliyor ya akla. Sırf konuşmak değil. İletişimin içerisinde beden dili var, sesin etkin kullanımı var, Türkçe'ye hakimiyet var. Yani diksiyon dediğimiz bölüm var. Baktığımızda çok geniş bir alandan söz ediyoruz. Peki bunlarla ilgili olarak ilk söyleyeceğimiz şey ne biliyor musunuz? Aslında Türkçe'ye hakim miyiz değil miyiz diye kendimize bir sormamız lazım. Çünkü günlük hayatta kendimizi kaç kelimeyle ifade ettiğimizi düşünüyorsunuz? 300, 400? Mümkün değil. 200 kelime civarında kullandığımız kelimeyle kendimizi ifade ediyoruz. Bu da şöyle bir sonuca ulaştırıyor bize. Düşünün, binlerce kelimeden oluşan bir dile sahibiz ve biz bu binlerce kelime içerisinde duygu, düşüncelerimizi, hislerimizi ancak 200 kelimeyle anlatıyoruz. Peki yeterli mi? Acaba 200 kelimeyle tüm duygu düşüncelerimizi, tüm söylemek istediklerimizi ifade edebilir miyiz? Edemiyoruz. Neden bunu söylüyorum? Şimdi şöyle düşünelim. Öyle insanlar var ki çok sık karşılaşmışsınızdır mutlaka. Konuşurken asalak sesler kullanır, asalak sözcükler kullanır ve öyle bir sohbet olur ki sıkılırsınız. O tür konuşmalarda daha çok bu ı'lara, e'lere, a'lara falan takılmaya başlarız kelimelerin arasındaki. Ya da şey ya da şey yerine yani kelimelerinin sık kullanıldığını düşünün konuşma içinde. Bu dinleyeni yorar ve zevk almaz. Peki bunun sebebi ne? Bunun sebebi işte bu 200 kelime civarındaki kelimeyi kullanarak meramımızı anlatma çabamız. Neden biliyor musunuz? Yerine göre bizim gerçekten söylemek istediğimizi karşılayacak kelime bulmakta güçlük çekiyoruz. Cümle kurmakta sıkıntı yaşıyoruz. Ve bunun sonucunda da düşünme ihtiyacı hissediyoruz. Acaba hangi kelimeyi kullanabilirim? Acaba işte şu düşüncemi karşılayacak kelime nedir düşüncesi için zamana ihtiyacımız var. Konuşurken de bunu nasıl geçireceğiz bu zamanı? Boşluk yaratmayalım diye başlıyoruz. A, E diyerek zaman geçirmeye. İşte o zaman ne oluyor? Asalak sözcükler, asalak seslere başvurulmuş oluyor. Yine bulamadık. İşte kelime çıkmadı. Hafızamızda yokladık ama yok kelime. Ne yapıyoruz? Bu kez de Her şey için bir şey kelimesi kullanmaya başlıyoruz. Yani şeyi şey yap da şeyden getir şeye götür gibi. Yani o şeylerin tabii ki söyleyen için her birisinin bir anlamı var. Ama dinleyen için hiçbir anlamı yok. Çünkü bütün şeyler şey. Aynı. Böyle bakıldığı zaman da anlaşmakta ne kadar güçlük çekiyoruz. Karşı tarafın sizi anlaması mümkün mü yani böyle şeylerle konuşarak? Şimdi o zaman ne yapmak lazım? Öncelikle kelime dağarcığımızdaki kelime sayısını arttırmamız lazım. Eğer günlük konuşma esnasında 200 kelime yerine 300 civarı kelime kullanmaya başlarsak inanın çok daha rahat kendimizi ifade edebilir hale geldiğimizi göreceğiz. Her şeyden önce cümleleri daha rahat oluşturacağız. Her şeyden öte ne düşünüyorsak, ne istiyorsak, ne hissediyorsak bunları karşılayacak kelimeler olacak dağarcığımızda ve kullanabileceğiz. Kullanılabilir olacak. Burada aklınıza şu gelebilir. Ne yapacağız da işte 200 kelimeyi 300 kelimeye çıkartacağız. Şimdi sizce ne yapılmalı? Bunu ben sorduğum zaman öğrencilerime genel olarak bana hocam okumak diyorlar. Okumak. Güzel. Okumak da biz okumayan bir toplum değiliz. Okumaktan kastım kitap okumaktan bahsetmiyorum. Yani o alışkanlığımız yok. Onu biliyoruz genel anlamda. Ama bir şeyler okuyoruz. Ne okuyoruz? Gazete okuyoruz. İnternette yazılar okuyoruz. Yaygın olarak gelen bildirimler oluyor, işimiz gereği gelen yazışmalar oluyor, okuyoruz. Peki bu kadar okuyoruz da bu kadarlık okumanın yararı niye olmuyor? Buradaki okumada bir sorun var diye düşünmek lazım. Cümleyi okurken içinde bilmediğimiz bir kelime varsa ne yaptığımızı bir düşünelim. Cümlenin içinde o bilmediğimiz kelimenin önünde, arkasında neler yazıyorsa oradan bilmediğimiz kelimeye bir anlam yükleyip geçiyoruz. Yani kelimeye anlam yakıştırıyoruz, yüklüyoruz. Peki bu doğru mu? Değil. Yabancı bir dil öğrenmeye kalksak, diyelim ki İngilizce öğreniyoruz. İngilizce öğrenmek istiyoruz ya da. İngilizce metin okuruz. İngilizce metin okurken bilmediğimiz kelime varsa ne yaparız? Ya sözcük için sözlüğümüze bakarız, ya Google amcaya müracaat eder, bunun anlamı ne diye sorarız. Yani bir araştırırız. Araştırıp anlamayı tam yaparız, tam sağlarız. Ve o kelimeyi de artık hafızamıza yer etsin diye birkaç kez tekrarlarız.
Şimdi bakın, yabancı dil için bu özeni gösteriyoruz da Türkçe için bu özeni gösteriyor muyuz? Yani bilmediğimiz bir kelime varsa o kelimenin ne olduğu konusunu şöyle küçücük bir gayretle araştırıyor muyuz? Bunu yaptığımızı hiç düşünmüyorum. İşte bunun sonucu kelime dağarcığımız genişlemiyor ve günlük hayatta alıştığımız, kullanmaya alıştığımız 200 civarında kelimeyle birbirimizi anlamaya çalışıyoruz. Birbirimize kendimizi anlatmaya çalışıyoruz. Yanlış. Ne zaman ki kelime dağarcığımızı genişletiriz, ne zaman ki duygu düşüncelerimizi daha fazla kelimeyle anlatmaya çalışırız, buna çabalarız, o zaman çok daha rahat iletişim kurmaya başladığımız anlaşılır. Yani bugünlük şunu söylemek istiyorum. Bu videomuzda özetle lütfen kelime dağarcığımızı genişletelim. Bu sizi konuşmakta inanılmaz rahatlatacak ve karşınızdakiler sizi daha rahat anladığı gibi sizin konuşmalarınızdan zevk almaya başlayacaklar. Yeni videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.